Biz ameliyat kararı aldığımız zaman hastayla da istişare ederek mutlaka ameliyattan bir veya 2 gün önce yatmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Çünkü bir kalp ameliyatı. Herkese merhaba, ben Profesör Doktor Haluk Akbaş, kalp damar cerrahıyım. Genelde bize en çok sorulan sorulardan biri de bu ameliyat sürecinin nasıl işleyeceği. Bununla ilgili çok özet olarak profili size anlatmak istiyorum. Biz ameliyat kararı aldığımız zaman hastayla da istişare ederek yatırıyoruz. Mutlaka ameliyattan bir veya 2 gün önce yatmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Çünkü bir kalp ameliyatı öyle ayaktan takım hazırlıklarla yapılabilecek bir süreç değildir. Hasta yattıktan sonra hem hukuken de yapmamız gereken prosedürel süreçlerimiz var. Yani hastamızın ekosu, kalp ekosu, karotis Doppler incelemeleri, kontrastsız da olsa tomografik hem toraks hem batın incelemesi, periferik arter ve venlerin yine Dopplerle incelemesinin mutlaka yapılması gerekiyor. Hastanın durumuna göre ek sorunları varsa, ne bileyim tiroid hastalığı olabilir, şeker hastalığı olabilir, başka sorunları olabilir. Bunlarla ilgili ilgili branşlarla konsültasyonlar yapılır. Konsültasyonlara göre yapılması gereken ileri tetkikler varsa onlar mutlaka yapılır, hazırlanır. Tüm kan sayımları hem biyokimyasal açıdan hem de hemogram açısından değerlendirilir. Kan grubu belirlenir bilinmiyorsa. Kan vereceği donörlerini hasta ve hasta yakınlarının temin etmesi sağlanır. Bütün bu anlattığım süreçler, tabii bunun yanında elektrosu çekilecek, akciğer grafileri çekilecek, bir takım bizim kalp yönünden takibe aldığımız parametrelerimiz var. Onlar incelenecek ve hepsi hazır olduktan sonraki yaklaşık bu kapalı minimal invazif yaptığımız hastalarda biraz daha uzun sürebiliyor ama ortalama 1-2 gün diyelim. Hasta ameliyata girecek hale gelmişse, bu hazırlıklar tamamlanmışsa operasyona alıyoruz. Operasyonumuz genelde kapalı da yapsak, açık da yapsak 2 ila 3 saat arasında yapılacak ameliyatın boyutuna, şekline göre değişebilir. Ancak tabii bu bizatihi ameliyatın süresi. Genelde hasta yakınları şöyle algılıyorlar. Hastalarıyla vedalaştıktan sonra onlar hemen kronometreyi kuruyorlar. Ameliyata başladı gibi kabul ediyorlar. Öyle olmuyor. Çünkü ameliyata hastanın inmesi, uyutulması, bir takım temizliklerinin yapılması, farklı aşamalar var. Tümünü düşündüğümüz zaman bu ameliyat prosedürü yaklaşık 5 saati bulabilir. Dolayısıyla hastanız ameliyata indikten sonra hani hemen 2 saat sonra haber beklemek doğru değil. Sabırlı olmak lazım. Zaten ben tüm hastalarımda ameliyat sonrası mutlaka bizzat kendim hastayı davet ediyorum ve ameliyat sonrası hem ameliyatla ilgili hem hastanın durumuyla ilgili açıklamaları yapıyorum. Hasta daha sonra yoğun bakıma alınacak. Yoğun bakımda yaklaşık yani 36 saat civarında kalıyorlar. Şöyle söyleyeyim, 2 gece bir gün gibi düşünebilirsiniz. Tabii ameliyattan çıktığı ilk gece onu gün olarak saymamanız lazım. Yani bir tam günü aslında geçiriyor, bir geceyi de geçiriyor. O şekilde düşünebilirsiniz. İkinci günün sabahı hastayı yukarıya odasına servise çıkartıyoruz. Yoğun bakım aşamasındayken hastanızı tabii ziyaret edebiliyorsunuz. İlk saatlerde entübe olacaktır, makineye bağlı olacaktır. O anlamda belki bir iletişim kurmanız söz konusu olmayacak ama sonrasında hastanızla yoğun bakımda iletişim kuracaksınız, göreceksiniz. Hem Siz moral bulacaksınız hem hasta sizden moral bulacak. Servise geçtikten sonra da yaklaşık hastanın durumuna göre 3-4 günlük bir yatış süremiz oluyor serviste. Bu süre zarfında hem hastanın tüm kardiyak ve hemodinamik takiplerini yapıyoruz. İlaç izlemini oluşturuyoruz ve taburcu aşamasına geldiğimizde tabii yara bakımları, banyosunun yapılması, bir takım orada yine aşamalarımız var. Onları tek tek serviste hemşirelerimiz sizlerle ilgilenecekler. Gereken hem desteği hem uyarıları yapacaklardır. Ve hasta taburcu aşamasına geldiğinde reçetesi düzenleniyor ve bizim asistanlarımız tarafından gerekli bilgiler kendine verilerek taburcu ediliyor. Dolayısıyla bu süreç yaklaşık 7 gün gibi düşünebilirsiniz. Bu süre zarfı içerisinde gerek biz hekimler gerekse çalışma arkadaşlarımız, hemşirelerimiz, personellerimiz sizlerin her türlü sorularına, ihtiyaçlarına cevap verecektir. Kalp ameliyatı süreci bu şekilde işliyor. Bunu bilgilendirmek istedim. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler.